Herkese tekrardan merhaba. Ee, bir video yayınlamıştık. Turistik ikametler verilecek dedik pandemiden dolayı. Resmi yazı geldiğini gösterdik. Şimdi turistik ikametler kimler alacak? Onları size söyleyeceğim. üç kategoride onları ayırdık. Şimdi birincisi e, iki bin yirmide başvurmuş, red olmuş olanlar. Bunlardan gidelim. Birinci aşama bunlar. Red olmuş olanlar e, turistik ikamet alacak. Nasıl alacak? Biz onlara tekrardan yeni başvuru yapacağız. Bizden başvuranların bazı evrakları bizde, onları toparlayacağız. Yeni ödemeler yapılacak. E, tekrardan yeni bir randevu alacağız. Red olanlar için konuşuyorum. Birinci aşama red olanlar. Bunlar da turistik ikamet pandemi nedeniyle alacaklar. E, yalnız yeni başvuru yap diyor. Yeni başvuruyu yaptık. Yeni başvuru yaptıktan sonra e, göç idaresi diyecek ki e, kaçak kaldığın tarihten itibaren, başvuru yaptığın tarihe itibaren bir cezalı harç çıkıyor. O cezalı harcın bir katını tahsil ederek e, pandemi dolayısıyla bunu gerekçe göstererek ikamet verecekler. Bu birinci. Yani diyor ki pandemi durumu yeterli kabul edilecek diyor red olanlar için. Red olanlar için anladık. E, bir, bir kat cezalı harç tahsil edilerek e, red olanlara verilecek. Yeni başvuru yapacağız. Ofisimize gelin, yeni başvuruların hepsini yapacağız. Bizden yapmış olanların tüm bilgileri bizde var. Onları tekrardan yapacağız. Ee, ikinci aşamaya geliyorum. Yani ikinci alacaklara geliyorum ikamet. İkinci alacaklar da e, ikamet izni bitmemişler. Şu anda e, bitmemişler. Mesela Eylül'de bitiyor, Ekim'de bitiyor. Bunlar için de pandemiyi gerekçe göstererek ikametlerini uzatıyoruz. Bunlarda cezalı harç yok. Çünkü ikametiniz hala bitmedi. Cezaya düşmediniz, ihlal yapmadınız. Bunlarda cezalı harç yok. İkinci kategorideki kişiler ikamet izni bitmeyenler. Bunlar da alıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yani turizm amaçlı o kısıtlamaları göz ardı ediyorlar. Pandemi nedeniyle ikametini uzatıyorlar yeni başvuranlar. Şimdi üçüncü kategori. Üçüncü kategoriyi burayı iyi dinleyelim. Üçüncü kategoride kimler var? Mesela bir bir iki bin yirmiden sonra ikamet izni verilmiyor diye başvurmayanlar vardı. Ee, ilk randevu almadılar. Evraklarını göç idaresine göndermediler. Hiç başvurmadılar. Üçüncü kategori bunlar. Mesela bazıları dedi ki ben başvurmayacağım. Verilmiyor zaten. Verilmediği için bunlar başvurmadı. Üçüncü kategoride de bunlar var. Hiç başvurmayanlara da verilecek. Onlar nasıl? Onları anlatayım. Başvuru yapmayarak vize veya ikamet, çalışma izni ihlaline düşenler, kaçağa düşenlere de vereceğiz diyor pandemiden dolayı. Yalnız diyor, e, harçlar kanununa göre diyor, kaçak kaldığı günden itibaren diyor aradaki boşluğu biz tahsil edeceğiz. Nasıl tahsil edeceğiz? Bir katı fazlasını ödeyeceksiniz. Tahsil edeceğiz.
Size de geçerli olmak kaydıyla diyor pandemiden dolayı onlara da ikamet izni vereceğiz diyor Göç İdaresi. Bu da güzel. Hiç başvuru yapmamışlar da şu anda randevu alıyorlar. iki bin yirminin içinde bitenler için konuşuyorum. iki bin yirmi yılının içinde bitenler de ikamet izni alabiliyor. Kaçak olmuşlar iki bin yirmi içinde hiç başvurmamışlar. Onlar da ikamet izni alabiliyor. Bir kat fazla harç ödeyerek ikamet izni alabiliyorlar. Cezayı tahsil edecekler Göç İdaresi. Onlara da verilecek. Yani bu üç kategoride olan yabancılar ikamet izni alabilecek. Gerçekten güzel haber. Neden güzel haber? Yabancılar için e, bu pandemiden dolayı ülkelerine gidemediler. Zaten yazıda da öyle diyor. Ülkelerine çıkış yapamadıkları için, mağdur oldukları için ikinci bir emre kadar e, oturma izni vereceğiz diyor Göç İdaresi. Güzel haber. E, tavsiyemiz herkes gelsin, başvursun. E, herkes ikamet izni alsın. Ondan sonra zaten pandemi bittikten sonra isteyen çalışma izni yapar, isteyen memleketine gider. O ayrı bir konu. Zaten bu turistik ikametlerin verilmeme nedeni kaçak çalışmanın önüne geçmek. Yani herkes turistik ikamet izni alıyordu, kaçak çalışıyordu. Yani sigorta kaybı oluyordu. Devlete bu büyük bir mağduriyet oluyordu. Yani şu an onu yaptılar. iki bin yirminin başında yaptılar ki herkes çalışma izni alsın. Ama bu araya pandemi girdi. İnsanlar çıkamadı. Ee, İçişleri Bakanlığı da Göç İdaresi de böyle bir karar verdi. İnsanlar mağdur olmasın. Son bir e, hak tanıyalım yabancılara dedi. Ve de böyle bir e, şey karar çıkardı. Herkes yararlansın. Bizden başvuranlar bize gelsin. Tekrardan randevu alacağız. Tekrardan dosyalarını hazırlayacağız. Ee, ikamet izni bitmeyenler de gelsin. Onlara da başvuru yapacağız. Ondan sonra e, hiç başvuru yapmayanlar var. Ne de olsa verilmiyor diye hiç başvuru yapmayanlar da var. Onlar da gelsin. Herkesin işlemini, dosyasını hazırlayacağız. Size yardımcı olacağız. Bu konuda emin olabilirsiniz. Zaten bizi tanıyanlar tanıyor. Yerimiz e, Şirinevler Meydan'da. Hakan Yabancılar Vize Danışmanlık. E, kanalımıza da bu arada abone olunuz. Bu videoyu da herkesle paylaşınız. Herkese tekrardan hayırlı olsun. Ofisimize bekleriz. Herkese iyi günler.